Yol tretuvar düzenlemesi yapım işine beş firma teklif verdi. İlk teklif Sahra Beton Parke İnşaat Limited Şirketi. E, teklif zarfı uygun. İmza sirküleri var. İmza beyannamesi ve vekalet var. Ortaklık bilgileri ve yönetim görevlileri belgesi var. İş deneyim belgesi var. Teklif mektubu uygun. bir milyon iki yüz kırk üç bin dört yüz. bir milyon iki yüz kırk üç bin dört yüz. Geçici teminat mektubu uygun.
Vekalet yok mu?
Yani iş ortaklığı değil. İkinci teklif Partaş İmar e, İnşaat Madencilik Limited Şirketi. Teklif zarfı uygun. Vekalet var. E, ortaklık bilgileri ve yönetim görevlileri formu var. Vekaletin imza beyanı var. İmza sirküleri var şirketin.
Teklif mektubu uygun. dokuz yüz seksen dokuz bin iki yüz seksen. dokuz yüz seksen dokuz bin iki yüz seksen. Geçici teminat mektubu sunulmayacak belge olarak beyan edilmiş. Ee, uygun diyoruz. Sonra kontrol edeceğiz. Üçüncü teklif Akgünler Müteahhitlik, İhsan Akgün. Teklif zarfı uygun. Teklif mektubu uygun. bir milyon iki yüz altmış iki bin yedi yüz elli. Geçici teminat mektubu uygun. İş deneyim belgesi var. İmza beyannamesi var. Ticaret Sicil Gazetesi var. Ee, gerçek kişi olduğu için ortaklık bilgileri formu gerekmiyor. Dördüncü teklif Nimtaş İnşaat Taahhüt Limited Şirketi. Teklif zarfı uygun. Ortaklık bilgileri ve yönetim görevlileri formu var. İmza beyannamesi var. İş deneyim belgesi e, sunulmayacak belge olarak var. Ticaret Sicil Gazetesi bilgileri sunulmayacak belge. Teklif mektubu uygun. bir milyon iki yüz otuz üç bin lira. Geçici teminat mektubu uygun. Beşinci teklif Balaban İnşaat, Balaban Hafriyat İnşaat Limited Şirketi. Teklif zarfı uygun.
İmza sirküleri var. Ortaklık bilgileri ve yönetim görevlileri formu var. Teklif mektubu uygun. bir milyon üç yüz sekiz bin lira. bir milyon üç yüz sekiz. Geçici teminat mektubu uygun. İş deneyim belgesi var. Evet, bu kadar. Teşekkür ederiz katılımlarınız için.
Yaklaşık maliyet okuyayım mı?
Ha, yaklaşık maliyeti okuyalım.
Yaklaşık maliyet iki milyon yüz elli bin sekiz yüz doksan sekiz lira iki kuruş.
İki milyon.
iki milyon yüz elli bin sekiz yüz doksan sekiz lira iki kuruş.
Hayırlısı olsun. Ee,